Mekke müşrikleri biliyorsunuz Risaletin
Mekke döneminin sonlarına doğru Müslümanlara bir boykot uygulandı. Yaklaşık 2-3 yıl sürdü. Bu boykot sırasında
Müslümanlar çektiği sıkıntıları işkenceli kitaplardan okuyoruz. Boykotun yapılmasını, onların bir tarafa muhasara, kuşatma altına alınmasını isteyen müşrikler bile belli bir aşamadan sonra ya bu kadar da fazla oluyor, kendi düzenledikleri o boykotu kendileri iptal ettiler. Medine'deki münafıklar, bakın Medine'deki münafıklar yamuk yapmışlardır, şunu yapmışlardır, bunu yapmışlardır ama göz göre göre zalimlere arka çıkmamışlardır. Yahudilere destek vereceğiz demişler ama destek verememişler, vermemişlerdir. Müslümanların aleyhine zalimlere yardım eden münafık yoktur. Şimdi desem ki peygamberin can düşmanı Mekke müşrikleri, Medine'de peygamberin can düşmanı Medine münafıkları, bugünün sözüm ona adı Müslüman olsa bile bunlardan çok daha onurlu, çok daha şahsiyetlidir desem bana kızmayın. Şirkin de bir haysiyeti var ya, münafıklığın da bir kalitesi var bakınız. Bugünkü gibisi yoktur bakın. Bugünkü gibisi olmamıştır da.